Yani ben bir önce
Bunu çapıya götürecek ya, iyi çapa yapıyor.
Vur İsmail amca vur.
Çapala baba çapala. Bize de gelir.
Bağışlasın benim evlatlarımı da.
Evet.
7 oğlum var, hiç hepsi bakıyor. Hiçbir fırsat veren yok.
Evet.
Allah razı olsun.
Dün de gittik kurbanlığını aldık. Pazara gidip kurbanlık alacaktı. Götürmedim gitme diye.
Evet.
Atış.
Adım İsmail Göl. Allah'ın izniyle şükür 91 yaşındayım. Verdiğine bin kere şükür. İyiyim şimdilik, işte biraz salağa tutuldum. O da kurtardık, ondan da kurtardık.
Peki amcam koronavirüs sana nasıl bulaştı? Bir an
Ulan kardeşim gelme yanıma gelme diyeyim. Geri geliyor. Deli kısıyorum bak ki gene gelmiş. Her gün böyle 3-4 gün devam etti. Sonra bu dedi ki sana virüs bulaştı dedi. Ya oğlum bende bir şey yok şimdi şu durumda dedi. Yok dedi, var baba dedi. Beni götürdü, muayene ettirdi ki var. Attılar orada Kayseri'ye. Kayseri'de işte ben 34 gün diyorum, <laughs> 33 diyorum. Yattım. Hemşireler 2 saat arayana. Biri bu yanda, biri bu yanda. 2 saat arayana geldiler. Hiç fırsat. Yemekleri o kadar temiz, bol. Her iki güne bir yatağı değiştirirler. İki güne bir yatağı da. Allah devletin yokluğunu vermesin. 4-5 yemekten aşağı gelmez. Her yemekte. Allah devletin yokluğunu vermesin. Hastalığı hiç bilmedim ki.
zor oldu mu?
Hiç bilmedim bunu. Oraya varıp da hastaneye yatana kadar hastalık olduğunu bilmedim bile.
Evet.
Bilemedim. Hastalık anladıktan sonra hemşirelere <laughs> geldim. Hemşireler geliyor, muayene ediyor, kolumu şey diyor, iğne vuruyorlar.
Bazı serum takıyorlar. Bir serum var 10 dakika. O serum neyse 10 dakikadan fazla durdurmuyorlar. 10 dakika diyor. O serum kuvvetli bir serum. İnne şurada hiç çıkmıyor. Buradan içinden kanımı aldılar. 4-5 sefer kan aldılar. Verdiğine şükür çok iyiyim şimdi. Aynı eski durumum. Onlara da Allah yardım etsin. İmkan oldukça yaklaşmasın. İmkan oldukça yaklaşmasın. Şeyini taksın. Pek maskesini taksın. Yaklaşmasın imkan oldukça. Şüphelendiğin adama, tanımadığın adama yaklaşma. Bilemem. Bulaştığını bilemem ki. Bir ağrı yerin yok, incir yerin yok. Varıp da oraya hastaneye yatana kadar ben ne hastalığımı bildim ne şeyimi bildim.
Ben İsmail Göl'ün oğlu Sait Göl. Babama virüs amcam rahmetli İbrahim Göl'den bulaştığını düşünüyoruz. Amcam 88 yaşında, babam da kimlikte 90 yaşında. Amcam temaslı olarak şeye girdiği zaman karantinaya biz de babama uyarımızı yaptık ettik ama yine bu temaslı olduğu durumlarda bulaşmış. Eve gelip gidip yokluyordum ben babamı. Babamda büyük rahatsızlıklar vardı. Durmadan uyuyordu. 3-4 gün uyuyordu. Geliyordum karantinada olduğu sürece yemeğini falan veriyordum. Yemeğini verirken bayıldı içeride. Ben de içeri girdim ve 112'yi aradım hemen temaslı olarak. 112 geldi, götürdüler. Aynı gün geri taburcu ettiler. Şeyi almışlar. Swap'tan test sonucunu çıkmadan geri gönderdiler. İkinci güne pozitif çıkınca geldi filyasyon ekibi ve geri götürdüler. O süreçte babam aşırı derecede uykusu vardı evdeki karantina sürecinde. Baş dönmesi, bayağı bir rahatsızlık çekti. Ondan sonra da gitti hastanede gerekli tedavisini gördü. Sağ olsun amcaoğlu Hacı Göl beraber orada aynı odada yattılar, ilgilendi. Gerekli ilgisini gösterdi. Önce Allah'a sonra Hacı'ya borçluyuz babamın şu anda hayatta olmasını.
Sağlığına da kavuştu şu anda.
Sağlığına da kavuştu şu an, gayet iyi, eski haline geldi. Eskiden nasılsa şu anda iyi.
Evet.
Yani insanlara da duyuru olarak diyeyim, insanlardan mesafelerini korusunlar, maskelerini taksınlar, gerekli dezenfektanlarını yapsınlar. Budur yani hastalığın tedbirini aldıktan sonra takdir Allah'tan. Yeter ki tedbirini al. Başka yolu yok bunun. Tedbir. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.